Merhabalar, ben Merve Bayraktar. Bugün bel, sırt ve boyun ağrılarına yönelik bir egzersiz yapacağız. E, bu karantina günlerinde telefona, bilgisayara, televizyona daha çok bakmaya başladık. O yüzden istemsizce sırt, bel ve boyun ağrılarımız daha fazla oluyor ve postür olarak vücut öne doğru düşüyor. Bunları düzeltmeye, onarmaya yönelik bir egzersiz yapacağız. Isınma egzersizleriyle başlayalım. Bu şekilde rahat bir bağdaş veya dizlerinizin üzerinde oturabilirsiniz. Eğer bağdaşta dik oturamıyorsanız bu şekilde bir battaniye, minder veya şal yardımıyla şöyle kalçanızın altına koyup tam oturma kemiklerinizin geleceği şekilde yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde biraz daha dik durabilirsiniz. Eğer bu egzersizi düzenli olarak yaparsanız da mindere ihtiyacınız kalmayacaktır tabii ki ilerleyen zamanlarda. İlk önce rahat bir oturuştayız. Elleri dizlerin üzerine doğru bıraktık. Sırtı düz tuttuk. Omurga dümdüz yukarıya doğru uzadı. Omuzlarını yukarıya doğru nefes alarak çek ve nefes vererek serbest bırak. Tekrar yukarıya doğru çek, çek, kulaklara çek ve serbest bırak. Tekrar çek yukarıya doğru, çek, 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 iyice sıkıştır ve bırak. Tekrar yapıyoruz. Çek, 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 sıkıştır ve bırak. Bir kez daha. Çek, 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 indir. Şimdi tekrar kaldır. İyice yukarıya aldın. Buradan geriye doğru bir dairesel hareketle alıp aşağı doğru bastırdım. Tekrar yukarıya doğru kaldır. Geriye doğru al ve aşağı doğru bastır. Bir de yan şekilde göstereyim. Buradayım. Yukarıya doğru kaldır. Geriye doğru al ve indir. Omuz başlarını geriye doğru alırken şöyle öne doğru bir esneme çok fazla yapmayın. Göğüs kabarmasın. Kaburgalarınızı birbirinize, birbirine doğru yaklaştırdığınızı düşünün ve orada kilitli bir şekilde kalsın. Karın aktif. Tekrar omuzları yukarıya doğru kaldır. Geriye doğru al ve aşağı yuvarla. Tekrar dairesel hareketlerle devam. Eğer hiç kullanmıyorsanız bu kasları şimdiden yanmaya başlamış olabilir, çok normal. Sadece dik pozisyonda oturmaya çalışmak bile sizin için bir egzersiz kadar yorucu olabilir. Çok normal. Devam edin.
Son birkaç tekrar daha geriye doğru iyice kürek kemiklerini yaklaştır. Ve dinlen. Kaldık böyle. Top yine kalça yerde. Ayaklarınızı yere koydunuz. Uzattık elleri bacakların üzerine. Sırtını dışarıya doğru C şeklinde çıkar. Ve tekrar sırtı yukarıya doğru kaldır. Dışarıya çıkar. İyice esnesin. Ve tekrar yukarıya doğru kaldır. Karın aktif, karnını serbest bırakma. Tekrar çıkar. Ve tekrar yukarı. Omuz başları geride ve aşağıda. Kulaklardan geride. Tekrar çıkar omuzlarını dışarıya ve tekrar karnı sıkarak sık. Tekrar çıkar. Ve tekrar yukarıda nefes al. Nefesini boşaltarak iyice karnını içeriye al. Tekrar yukarı ve tekrar içeri. Son kez yukarıda kal ve serbest bırak. Bir diğer egzersize devam edelim. Bacaklarımızı açtık. Ne kadar açtığınız önemli değil. Bu tarafta da kalabilir. Daha çok da açılıyor olabilir. Mümkün olduğunca açmaya çalışın. Burada ayak parmak uçlarınızı point yani gergin pozisyonda tutun. Dizler de aktif, düz, hiç kıvrılmadı. Kolları yukarıya doğru kaldırdık. Önce sırtını düz bir pozisyona al. Az önce ihtiyacın olmayıp da şimdi ihtiyacın olabilir. Yine bir destek koyabilirsin. Kollar yukarıda, omuz başları yukarıda değil aşağıda. Geriye doğru, karın da aktif bir şekilde omuz ekleminden geriye doğru daireler çiziyorsun. Devam. Çiz, çiz, çiz. Ama şuna dikkat et. Kollarını kaldırırken bu şekilde kaldırma. Eğer şöyle bir şey oluyorsa bir fark et onu. Düzelt. Karşıya göster bakışlarını. Geriye doğru sadece eklem hareketleri. Yukarıdan geriye daireler. Kaldık şimdi. Gövden karşıda, kollar iki yanda kalsın. Sağa doğru bir dönüş. Sağa dönerken döndüğün yani sağ kolunun dirseğini bük, geriye doğru sıkıştır. Diğer kol öne doğru kapanmasın, tam gövdenin yanında. Tekrar düz pozisyona gel. Şimdi sola dön. Sola dönerken sol dirseğini kıvır. Vücut dik, omurga yukarıya doğru uzadı. Diğer kol içe doğru kapanmadı. Tekrar düz. Ortada nefes al. Yana dönerken nefesini ver.
Mümkün olduğunca dik dur. Omuz başlarını düzelt. Aşağıda her zaman. Sırtını dik tut, unutma. Eğer sırt kasların çok güçsüz, güçsüzse istemsizce tekrar öne doğru kıvrılacaktır. Ona her zaman dikkat etmeye çalış. yedi, sekiz, dokuz, yanıyor biliyorum. Ve son. Kal burada ve yavaşça bırak. Bacaklarını toparlayabilirsin. Şimdi yüzüstü bir egzersizle devam edeceğiz. Biraz daha bel kaslarınızı hissedeceksiniz. Sırt ve boyunla birlikte. Yüzüstü yattık. Dirsekler kıvrık bir şekilde. Gövdenin iki yanında ve gövdeye yapışık bir şekilde. Alnınızı yerden kaldırdınız. Omuz başları yine kulaklardan geride. Ellerinizle ve dirseklerinizle yere bastırarak gövdeyi yukarıya doğru esnetiyoruz. Bu esnetmeyi yaparken boynunuz ne çok yukarıda ne de çok aşağıda kalmalı. Omurganın devamı şeklinde. Yani bakışlarınızı yere doğru çevirirseniz daha doğru olacaktır. Burada bel kaslarınız aktif, ayak parmak uçları uzun. Tekrar aşağı doğru geldik, nefes aldık ve nefes vererek yukarı doğru dirseklerle yeri iterken omuz başları kulaklardan aşağı doğru indiriyoruz. Yani kulaklardan indirmek şöyle kalmak değil de o boyun omurlarını yukarıya doğru uzatmak. Tekrar. Nefes aldık. Nefes vererek yükseldik. Boyun omurganın devamı şeklinde devam ediyorum. yedi tekrar kadar daha devam edeceğiz. bir, iki, toplamda on tekrar olacak. Devam ediyoruz. Son dört tekrar. Kollarınızı da tabii ki de hissedebilirsiniz. Bütün vücut fonksiyonel bir şekilde çalışıyor aynı zamanda. Son üç. Bel kaslarını iyice çalıştır. iki. Son tekrar yapacağız ve yukarıda bekliyoruz. Yükseldik. Nefes alıp vermeye devam et. Kal yukarıda, sık bel ve sırt kaslarını sık sık. Çok yavaş bir şekilde aşağıya in. Şimdi aynı pozisyonda kollarımızı uzatıyoruz. Şöyle bunu kenara doğru atayım. Kollar uzun.
Alnını yerden kaldırdım. Yine omuzlar kulaklardan uzakta. Elleri yerden kaldırdım. Yukarı doğru belden yükselirken dirseklerini gövdenin yanına doğru çekerek hafif yükseldim. Tekrar aşağı doğru belden inerken kollarını karşıya doğru uzat. Eller yere değmeyecek. Eğer çok zorlanıyorsan başlangıçta dokunup tekrar kaldırabilirsin. Tekrar. Nefesini vererek yükseldim. Tekrar uzattım kolları iki kulağının yanından. Tekrar geriye doğru yüksel. Tekrar al nefes. Yüksel. Son altı tekrar daha. Devam et. Yansın sırt kasları. Yansın sırt ve bel. Yüksel, yüksel. Yine boynunu karşıya doğru çevirme. Bakışların hep yerde olsun. Omurgayla birlikte yükselsin boyun kasların. Son üç, iki, bir tane fazladan saymış olabilirim ama yine de sonuncuyu yapacağım. Yüksel ve yavaşça bırak. Şimdi sıradaki egzersizime geçiyorum. Yine eller yanda, dirsekler kıvrık bir şekilde dursun. Elleri yukarı kaldırdım. Dirsekleri doksan dereceye aldım. Yine omuzlar kulaklardan geriye doğru gitti. Boyun uzadı. Hafif yukarı kalktım. Burada sabit duruyorsun. Dirseklerinle birlikte geriye doğru kürek kemiklerini birbirine yaklaştır ve sıkıştır. Tekrar. iki, on tekrar olacak yine toplamda. üç, dört, beş. Çok yukarı yükseleceğim diye zorlamana gerek yok. Vücut ne kadar izin verdiyse orada kalabilirsin. yedi. Yani çok hafif yükselmiş de olabilir vücut. Hiç önemli değil. Bu şekilde devam et. sekiz. Eller ve dirsekler yere değmiyor. dokuz. Geriye al ve kal orada. Nefes alıp vermeye devam et. dört beş saniye kal. Çok yavaş bir şekilde yere doğru bırak. Güzel. Şimdi bu çalışan sırt kaslarını biraz esneteceğiz kedi inek nefesiyle birlikte. Burnundan nefes alırken sırtını yukarıya doğru kaldır. Ellerinle yeri iyice it. Bastır, sırtın yukarıya doğru çıksın, göbek deliği içeriye doğru gitsin.
Tekrar burnundan nefes alırken gövdeyi aşağı doğru bastır, beli kalçayı hafif çıkar. Başını biraz yukarı doğru kaldır çok zorlamadan. Tekrar burnundan nefes alırken karın içeriye, sırt iyice dışarıya, pelvis yani kalça içeriye doğru iyice sıkışsın. Ellerinle yeri iyice bastır. Tekrar nefes verirken bel içeriye, kalça dışarı, baş karşıya doğru baktı. Tekrar karnın yukarıya, içeriye doğru, göbek deliğin gökyüzüne doğru yükselsin, kalçayı iyice öne al, ellerinle yeri iyice it. Tekrar bel içeriye, kalça dışarı, baş hafif karşıya baktı. Son bir kez. İyice it ellerinle yeri it, it, it. Kürek kemiklerini iyice birbirinden uzaklaşsın. Yavaşça nötr pozisyona gel ve dinlen. Esneme egzersizleriyle devam edeceğiz. Biraz daha sırt kaslarını esnetelim. Sağ kolunu önden sola doğru aldın. Diğer elinle dirsekten tutup kendine doğru çekeceksin. Bunu yaparken sağ kol yani esneyen kolun omuz başı aşağı doğru indi kendiliğinden. Diğer elle kendine doğru çek. Çek, çek, çek. İyice omuzdan geriye, kürek kemiklerine doğru bir esneme, gerilme hissetmelisin. Eğer yeterince hissetmiyorsan omuz başını iyice aşağı bastırmayı unutma ve elinle hafif yukarı doğru kaldırabilirsin kolunu. Nefes alıp vermeye devam et. Bir beş altı saniye kadar kal burada. Çok yavaş bir şekilde bıraktık. Şimdi diğer kol. Sol kolu önden yana doğru uzadı. Diğer eli dirsekten tuttuk. Kendimize doğru çekerken sol omuz başı aşağı doğru indi. Diğer elle kendine doğru iyice yaklaştır. Bir beş altı saniye kal. Nefes alıp vermeye devam et. Esnerken nefesini tutma. O gerilmeyi hisset. Omuzdan kürek kemiklerine kadar bir gerilme hissedeceksin trapezlerde. Yavaşça bıraktık. Biraz da boynumuz. Şimdi boynunu sağa doğru alırken elinle hafif bir destek verebilirsin veya başlangıçta hiç destek vermeden de durabilirsin. Ama destek vereceksen eğer biraz dikkat et. Çok çekiştirme boynunu. Yine iki omuz başında aşağı doğru bastırıldı. Elinle parmak ucuna hafif bir baskı yapacaksın. Bir dört beş saniye bekledikten sonra hiç acele etmeden yavaşça nötr pozisyona gel. Diğer yöne doğru yavaşça al. Bu sefer diğer elinle parmak uçlarına hafifçe destek verirken omuz başlarını yine aşağıda hiç zorlamadan, vücudun düz pozisyonunu bozmadan esnet. Nefes alıp vermeye devam et.
Çok yavaş, acelesiz bir şekilde bıraktım. Şimdi başını öne doğru eğ. Öne doğru eğ. Yine iki elinin parmaklarıyla arkadan öne doğru hafifçe bir bastır. Çok zorlama. Çok zorlarsan bu sefer e, yararlı değil, olumsuz bir etki elde edersin. Vücudun düz pozisyonunu bozma, omurga dik. Çok yavaş bırak. Başınla sağ çapraza doğru bak. Boyundan döndür. Ellerinle yine arkadan yakala. Öne doğru bastır. Yine çok hafif, çok zorlamadan. dört beş saniye nefes alıp vermeye devam et. Çok yavaş bırak. Şimdi diğer çapraza doğru sola baktık. Yine ellerle başın arkasından yakaladık. Omuz başları aşağıda. Biraz daha kaslarınızı böyle omurganın o iki yanından gerildiğini, esnediğini hissedeceksiniz. Çok yavaş, acelesiz bir şekilde bıraktık. Son kez başını geriye doğru bırak. Yine istersen ellerinle çeneden yukarı doğru bastırabilirsin. Omurganın, sırtının düz olduğunu unutma. Bir dört beş saniye bekledikten sonra bırakabilirsin. Bugünlük bu kadar. Bu egzersizi haftanın en az üç günü yapmanı bekliyorum. Ee, birçok harekette zorlanabilirsin, çok normal. Ee, hareket sayılarını on tekrar verdim. iki çarpı on veya üç çarpı on yapabilirsin. Veya çok çok zorlanıyorsan, e, çok kuvvetsiz kasların varsa iki çarpı beş şeklinde de düşürerek birkaç gün sonra artırarak devam edebilirsin. Daha fazla egzersiz ve rekreasyon videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.